Spor haberleri. Galatasaray özel, Lookman transfere onay verdi. Galatasaray için İtalya'dan olay açıklama, bonservisi de belli oldu. Süper Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmayı hedefleyen Galatasaray, dikkatini devre arası transfer dönemine çevirdi. Sarı Kırmızılılar takıma önemli takviyeler yapmak için şimdiden planlamalara başladı. Bu isimlerden biri de Atalanta'da forma giyen, Victor Osimhen'in milli takımdan arkadaşı Ademola Lookman. Sarı Kırmızılıların transfer etmek istediği yıldız oyuncuyu, İtalya'nın yüksek tirajlı gazetelerinden Tuttosport'ta Atalanta'yı takip eden Giordano Signorelli'ye sorduk. İşte verdiği yanıtlar: uygun bir teklif gelmesi halinde Atalanta, Ademola Lookman'ı satacak. Transfer yalnızca bonservisiyle ya da sezon sonunda satın alma zorunluluğu içeren bir kiralama şeklinde gerçekleşecek. Fiyat etiketi birkaç ay öncekiyle aynı, bonuslar dahil yaklaşık elli ila elli beş milyon euro. Bana göre Lookman'ın sorunu Atalanta değil, oyuncunun çevresi. Lookman, Bergamo'da tam olarak uyum sağlayamadığını ve kulüp değiştirmek istediğini hiçbir zaman inkar etmedi, ancak şartları belirleyen taraf Atalanta. Lookman ve Galatasaray konusu zaten Ağustos ayının sonunda konuşulmuştu. Bildiğim kadarıyla Lookman o dönem için, iki kulüp anlaşmaya vardığı takdirde transfere onay verdi. Ancak anlaşma sağlanamadı. Galatasaray hala oyuncunun gitmek isteyebileceği kulüpler arasında, fakat Atalanta'nın direncinin kırılması gerekiyor. Çünkü hala önemli gördükleri bir oyuncuyu kaybetmek istemiyorlar. Palladino kesinlikle Lookman'a bir şans verecek ve onu kilit bir oyuncu yapmaya çalışacak. Yeni teknik direktör, Nijeryalı oyuncunun Atalanta kadrosu için benzersiz bir değer olduğunu biliyor ve onu projenin merkezine koyarak takımın kilit isimlerinden biri haline getirmeyi planlıyor.